Bugün sizlerle Hasan Efe de yanımda. Hasan Efe ile birlikte Minecraft oynuyoruz ve neredesin?
Buradayım.
Merhaba. Arkadaşlara merhaba de Hasan.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımda Hasan Efe ile bir videom oluyor. İlk defa değil mi bilmiyorum. Odunla odun kırmaya çalışan ben. <laughs>
Sanki ben görüyorum.
Arkadaşlar neyse. Yanımızda Hasan'ın küçük kardeşi de var. Ee, yanımızda Hasan'ın küçük kardeşi de var bu arada.
O da bize bakıyor.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle yapacağımız iş Minecraft'ta elmas bulmak. Aslında Nether'e gitmemiz lazımdı ama biz sahte Minecraft oynadığımız için gerçek değil bunlar, değil mi Hasan?
Evet. El,
Hasan'ın gerçek Minecraft olmadığı için biz böyle oynuyoruz en fazla. Değil mi?
evet. Elmas bulacağız. Değil mi, değil mi fazla?
Evet. Hasan'a aslında beta yükleyebiliriz de Google'u. Google olsa güzelce bir tane. Değil mi?
Evet.
Crafting table'a gir. Bir tane adet bu crafting table yapalım.
Kaç tane elmas bulacağız peki?
Haydi.
Fazla.
Çubuk.
Fazla.
Balta yok.
Kaç tane elmas bulacağız? Onu söyle bana. Fazla.
Creeper.
Fazla.
Ben menüye geri döndüm arkadaşlar. Tekrar gidiyoruz. Eşyalarım gitti. Ana, crafting table yok oldu.
Ben de yokum.
Arkadaşlar.
Doğru mu?
Oğlum Creeper. Bizim direkt koyun bulup üç tane yün yapıp direkt hayatta hayatta kalmamız lazım ki balta alacağız.
Ben de istiyorum.
Tamam, baltamız var.
Neredesin?
Ben orada değilim. <laughs>
Nereye gittin?
Buradayım ben, buradayım. Arkadaşlar şimdi ya dur, yanlış yere gidiyorsun Hasan. Bak beni deli etme, adamı deli etme. Az kalsın sen de ölecektin. En azından sen kendini kurtardın değil mi?
Ben de bak. Nerede o?
Ya odunumu niye alıyorsun?
Onu mu aldın?
Evet.
<laughs> Al.
Creeper da patladı bizimle birlikte. Hasan bu arada şey gitti.
Bir tane koysana.
Ve şu anda arkadaşlar buraları hasarlanmış bir şekilde duruyor. Biz de, ben de buraları yeri yapıyorum. Bu anları şey yapalım.
Ne yap?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Çimenler bitti. Neyse bu kadar. Olur. Bu kadar da olur, mecburuz. Gelin şimdi madene iniyoruz Hasan.
Bekle.
Kılıç mılıç yapak önce. O benim crafting table'ım mı?
Aa, bak ben kendim yaptım. Ben yaptım.
Benim crafting table'ım da burada. Zali popo zali po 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 zali po zali po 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 zali po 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 zali zali po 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 zali zali po po. Hasan, ha ben de kılıç yaptım senin için ya.
Abo.
Ben senin için kılıç yaptım iki adet. Neyse yedekte kalır en azından. Benim kılıcım öldü mü gider. Değil mi?
Hı?
Bir tane daha yedekte yapsana kılıç. Beş tane.
Yaptım.
Arkadaşlar Hasan Rus, bu arada Rus dili seçmiş.
Ben neler yaptım?
Bunları sen yapmadın. Hep de Hasan'a reklam geliyor. Bize kazma lazım yalnız. Biz niye kürek?
Ben yaptım.
Ben niye kürek aldım?
Ben de aldım.
Benim crafting table'ım senin yanında kaldı ve ben senden çok uzağım.
Ben ne yapıyorum?
Buradaymış crafting table'ım. Burada yaşayabiliriz arkadaşlar. Önce buraya bir ev kuralım biz sence?
Bence de.
Yani önce şş, senin crafting table'ından bir şeyler yapabilir miyim? Neyse yapmayayım. Değil mi?
Aha.
Çünkü ya bundan beş adet yapabilirim.
Ben kazma bir tane daha yapıyorum.
beş adet bundan yaptım. yirmi adet mi? Vay, yirmi adet ev bloğu yaptım. Bunlarla şimdilik ev yapamayız ama evimizi bu arada kaybedebiliriz arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım değil mi Hasan? Biz madenlere ineceğiz. Madenlerden çıktığımızda yeni evler yapacağız biz. Bu evi bir de...
Ben, ben annem gidiyor.
Tamam Ömer. Kapıyı açayım dur. Sana. Arkadaşlar. Şimdi daha da gideceğiz ve daha da odun ve blok yapmaya. Bence beyaz bloklardan ev yapak. Daha, daha, daha da güzel gözükür sence?
Bence de ben şeye balta yapmayı unutmuşum.
<laughs> Hasan'a da Hasan'a reklam gidip duruyor arkadaşlar. Hasan'ın biraz Hasan'ın bir
Ben gidiyorum.
Kapına gelen çark.
Elma! Elma buldum. Elma düşmüş.
Sesle.
Yiyeyim. Ha, o benim şeyimden geliyor. Elmam var artık benim Hasan. Bak. Hini. Bak elma buldum.
Bunu ne yapayım?
Ben beyaz odunlardan ev yapacağım. Yedekte bir tane daha mı balta yapsam ya?
Ben yapacağım. Yemekler yapacağım.
Popo salipo. Popo popo salipo. Popo sali. Sali sali popo sali. Sabali popoli silasi. Sali popo po. Sali popo sali po sali popo sali po. Sali popo pali po sali popo sali po. Hasan, bizim saklanacak yere ihtiyacımız var. Evet, yedekteki
Al elma buldum, ben de buldum. Hadi şunu alın, şunu şunu.
ya onun koyununu sen al çünkü onu sen buldun.
Al. Kaçma lan. Hayır, onu kullandım. Lan.
Aslında bu oyunda kral benim arkadaşlar. Kral benim, Hasan köle falan da değil. Hasan kralın yardımcısı. Değil mi Hasan?
Evet.
O bana çalışıyor bildiğin. Ama kendi yünü gerçek isterse krala yününü verebilir.
Gel al.
Bulduğu yününü verebilir isterse ama isterse değil mi?
Evet.
Ama verirse sevinirim. Çünkü ben öleceğim dışarıda. Koyun da yok buralarda.
He ya, ben de koyayım.
Bir tane koyun bulduk. Onu da sen aldın. Beyaz yünler. Ben ben beyaz.
Oo.
Ördek.
Oo.
Creeper. Creeper. Hasan Creeper.
Al. Geberdin mi?
Zombi.
Yuh. Abi kaçak.
Kim benim arkadaşımı öldürüyormuş? Ben de öleceğim vallahi. Kaçın. <laughs>
Gebermişsin ki.
Kaç. Kaç anam, vay anam vay. Vay vay. Diyorum de.
Gece oldum. Eşyalarımı alıp gideceğim. He. Eşyalarım. Eşyalarım.
Oğlum sen kimsin? Sen kimsin?
Hadi fazla, haydi haydi.
Haydi haydi fazla fazla haydi.
Lan yürü git.
Hı. Hı.
Oh.
Hı. Eşyaları. Yürü kaçak fazla.
Kaçmayacağız. Kendine iyi bak dostum.
Kaçıyor mu ki?
Hayır. Ben burada kalacağım. Kaçmıyoruz.
Ben burada korkuyorum.
Her yerde zombi karşına çıkacak. Boşuna çabalama.
Ne yapacağız? Ben seni takip ediyorum.
Neredesin? Tamam.
Buradayım.
Beyaz odunları topla.
Beyaz mı?
Hı hı.
Ben, ben, ben kendime odun topluyorum.
Hayır, ev yapmak için lazım. Biz eğer ev yapmazsak da bu zombilerden hayatta kurtulamayız.
Bir dakika ama.
Creeper'lar, zombiler.
Hadi yap artık. Siz odundan yap fazla.
Odundan yapamam.
Ne?
O zaman ev olduğu belli olur mu?
Fazla yapacağız biraz artık.
Hayır. Örümcek mi? Örümcek teklik. Örümcek benim işim. Allah'ım sen kimsin?
Neredesin fazla?
Örümcek.
Ben seni kaybettim.
Yakınlarındayım.
Yoksun. Gördüm. Geliyorum.
Geliyorum. Hasan biz birazdan.
Kaybolacağız.
You dead. Kimsin sen oğlum? Kim kimi öldürecek görüyorsunuz birazdan zombi. Şimdi zombi ayva yediğini anlamadı. Zombi ayva yediğini.
Kimin kılıcı? Kimin kılıcı bu?
Allah! O benim. Ben de mi yedekte yapmıştım. Zombi bana bulaşayım derken kendisi öldü değil mi?
Evet. Evet.
Bana bulaşmak isterken kendisi öldü.
Tamam. Bir sürü bir şeyler yaptım.
Bir sürü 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 bir sürü.
Ben de bir sürü bir şeyler yaptım.
Bir sürü ev malzemesi. altmış dört tane ev malzemesi, kırk, kırk dört tane de yanında. Buralara bir yerlere evimizi kurabiliriz artık Hasan. En azından sığınacak bir yerimiz olacak, değil mi?
Ah.
E yani birazcık da sığınalım. Gel Hasan.
Evet, işte ağaç kuruyorum. <laughs>
Hasan gir şunun içine bak, beni deli etme.
Girdim.
Bak Hasan! Hasan manyak mısın? Evin içine ağaç kırarsan zombiler girebilir.
Değilim. Ne?
Evin içine ağaç kurarsan evimiz evimiz değil bu.
Abu kır kır kır.
Kır.
<laughs>
Zombiler girmesin diye biz burada uğraşıyoruz. Sen neye uğraşıyorsun? Bak. Şimdi sen de bana yardım et varsa öyle odunların, tamam bitti. İşimiz bitti.
Var.
Neyse boş ver, böyle kalk. En azından zombiler bizi göremiyor ya.
Göremiyorum ama bir tane şuraya bir şey koy. Çıkmamız için.
Ya bir ışığımız yok mu ya? Yok mu fazla? Bir ışık yap bile.
Ya ne varsa dışarıda kaldı. Evin dışında kaldılar.
Allah Allah. <laughs>
Ne varsa evin dışında var Hasan. Ne varsa.
O.
Neyimiz, varlığımız evin dışında kaldı. Zaten bu evi birazdan, bu evde yaşamıyoruz ki biz, değil mi? Biz burada yaşamayacağız ki, değil mi?
Ya şuraya bir şey koy.
Biz burada yaşamayacağız bu arada. Ben senin, senin şu ağaçların yüzünden koyamıyor olabilir miyim?
Aha. Ağaçlar vuruyor.
Tamam, böyle yeter. Meşale benim crafting table'ım da dışta kaldı. Sabaha kadar burada bekleyeceğiz.
<laughs> Allah.
Sabah daha önce on dakika bekleyeceğiz mecburen.
Ben gidiyorum fazla. Hakkını helal et.
Hasan, crafting table'larını al, tamam mı?
Tamam.
Vallahi.
Anne.
<laughs> Ne anne?
<laughs>
Neye vuruyorsun?
Ben sen vurmadım. Böyle bile koyayım da sanayım ben.
Biri geldi. Arkadaşlar biri geldi. Arkadaşlar sizi fullden unuttuk. Neyse. Arkadaşlar bizi full sizi unuttuk değil mi?
Kim yerine ya?
Seda Seda de neyse kalk. Arkadaşlar biz sizi full unuttuk değil mi?
Evet. Ya reklam giriyor.
Hasan.
Çıldıracağım, çıldıracağım. Lan ben neredeyim? Vay fazla. Kır şunu kır lan. Nerede lan bu fazla?
Hasan ben burada kaldım. İmdat. Şaka yapıyorum. Bili şaka yaptığımı biliyorsun değil mi? Değil mi Hasan? Şaka yaptığımı biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Ne?
Kal. Bu sana şaka.
Paytak mı geldi? Paytak mı geldi? Anne paytak mı geldi?
Yok anneciğim, paytak yok.
Tamam. Video çekmeye devam edelim. Mehmet gel sen de bizim yanımızda dur. Arkadaşlar çok komik şeyler oluyor burada değil mi?
Ben fazla yapsa diyorum arkadaşlar.
Neyse ben bloklarımı geri alayım bari.
Allah.
Onlar benim bloklarım.
Aa, ben de alacağım. Ben de alayım biraz.
Hayır benim bloklarımı alma. Ya hile ya. <laughs> Anne ben ben kaçtım.
Hasan güvendeyiz. Dostum. Dostum. Öleceğiz. Zombi!
Fazla.
Arkadaşlar.
Arka, fazla biraz geriye gider misin?
Anam! Burayı kim açtı?
Ben açmadım.
Crafting table. Bir tane bir tane yaptım crafting table. Akşama idare edek diye.
Nereye gidiyorsun?
Akşama idare edek diye yaptım. Kömürümüz yok.
Hadi hava aydınlık.
Hasan kömürümüz yok.
Bir şey diyebilir miyim? Hava aydınlık. Hadi.
Hava mı aydınlanıyor?
Evet.
Ah tamam, sonunda on dakikadır burada bekliyoruz değil mi? Boş boş.
Allah. Kaldım.
Zombiler yaşamına el feta ediyorlar. Ama creeperlar değil. Oha! Geceleyin bu... Aziz Allah şifa senden ya Resulallah. Ya ben artık yedekteki baltamı kullanıyorum. Bu evi fullden yıkalım bence. Lazım olmaz sen, sence?
Bence de.
Zombiler.
Nerede? Gidiyorum arkadaşım.
Hasan!
Bırakın lan arkadaşımı.
Peşimdeler. Kaçın Hasan! Saklan! Oh. İyi ki sabah oldu. Yoksa hayat kurtulmamıza hiçbir şansımız yoktu. Balta, balta yaptın mı?
Bir sürü bende, bende üç tane var. Ben odun bulacağım.
Şimdi yer.
Kendime odun. Yere kazak yere.
Artık taş kazalım.
Taş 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 taş.
Taş kazalım artık. Taş, taş, taş eşyalara geçelim değil mi? Sonra demire geçeriz.
Fazla bende kürek yok. Bir tane kürek at hele.
Küreğe ne ihtiyaç var? Bal, kazma var ya. Sonra demire geçeceğiz. Demir bulmamız lazım. Ve fırın lazım. Demir, demirde de fırın lazım. Taştan, ta, fırın taştan mı yapılırdı yoksa demir mi?
Biz artık hayatta kalacağız valla.
Taş var.
Biz artık hayatta kalacağız değil mi fazla?
Hı hı.
Böyle giderse.
Taş.
Geceyi de atlattık.
Taş lazım. Bir fırın tamam. Fırınımız da hazır. Şura bizim küçük merkezimiz. Burada yaşayalım mecburen değil mi?
Neredesin fazla?
Ben merkezin içine girdim.
Fazla nerede oğlum böyle?
Merkez! Bunun içindeyim.
Nerede?
<coughs> Ya şu yaptığımız yerin.
Ha.
Taş bir fırın. Fırınımızı da hazırladım.
Nereye kazdın peki?
Ben şu çok uzak.
Maden.
Ora maden bile değil.
Ne lan? Kazak gel.
Burada taşları alalım. Taş balta, taş kazma falan yapacağız. Bunlarla taş balta, taş taştan eşyalar yapacağız.
Üç tane alayım yeter. altmış dört tane alak mı?
Ben bir sürü almıştım daha yeni zaten. Ama hepsini bir fırın için harcadım. Fırın lazım. Ya onlar benim.
Oo.
Ya niye aldın benimkileri?
Ya ben de kız.
Onlar benimkilerdi ama ben almıştım. Ben kendi elimle kalmıştım onları. Hile, hile. Ne?
Ha?
Değil mi?
Ben yere
Allah'ım inşallah taş çıkar.
taş değil mi bunlar?
Aman bu demir çıkar.
Ha.
Demir, demir eşyalara geçmemiz lazım bizim değil mi?
Taş, ta, taş bitti de.
Sonra altın eşyalar. Taşlardan daha sağlam odunlardan değil mi?
Hı.
Bizimkiler kötüydü. Değil mi?
Aha.
Vallahi hayatta harbi kalıyoruz. Ölüyoruz ama tekrar eşyalarımızı almaya. İyi ki evim yakınlarımıza yaptık evlerini.
Ben bir daha ölmeyeceğim ha.
Ölmemeye çalışacaksın yani.
Evet. Sen?
Ben de. Yalnız benim kazma tükenmeye başladı.
Benimki değil. Ben ben şey ben, ben kırılana kadar çalışacağım.
Benimki kırılacak birazdan.
Ben kırılana kadar.
Seninki de kırılacak.
Kırılana kadar çalışacağım.
Benim de kırılana çalış kadar çalışıyorum. Kırılınca artık.
Aslanı hali.
Ve burada kaldı.
Hayır. Kafam da burada bir şey.
Ve bitti. Kırıldı.
Benim kırıldı. Pardon.
Adımı deli etme. Kırılacak benimki. Minicik canı kaldı.
Benimki de kırıldı kırılacak.
Benimki de, benimki zaten kırıldı.
Kırıldı mı?
Kırıldı. Abo ben buradan şimdi çıkacağım. Ben şimdi buradan çıkmalıyım da nasıl çıkacağım?
La bak. Ha doğru. Burada da çıkacağız.
<laughs>
<laughs>
Neyse ben merdiven yaparım şuraya. Hemen çıkmak için bir merdiven yapılır buradan. Bak.
Tamam hadi bay.
Merdiven.
Ben
Bir gibi merdiven. Wow. Bir sürü crafting table'ımız var, üç tane.
üç tane mi?
Evet.
Yuh.
Ben anam. Ben şimdi taş eşyalara geçtim. Taş kazma. Vihi. Taş kazmayla geliyorum Hasan. Daha da hızlı kazacağım şimdi.
Ben de çıkıyorum artık. Gari, gari. Kırıldı kırılmadı bana.
Oha çok hızlı kazıyor.
Sen kaz oraya.
Ben demire kadar bulurum vallahi. Kömür. Aa bu bizim kömüre ihtiyacımız var.
Evet Fazlıcığım.
Şu merdivenden geri çıkıp da kömür.
Ya benim fazla benim şöyle, oyun şöyle oldu.
Kömür!
Fazla. Bak böyle. Bu yavaş halde.
Eğiliyorsun o yüzden. Kömür buldum ben. Ya, hakkını helal et, kömür buldum yemin.
Evet.
Kömürün altında her an daha bir sürü kömür var. Dam, damar damar bura bildiğin kömür damarı.
Her şeyden iki tane.
Ben bir sürü kömür alıyorum. Topla topla bitmez bu kömürler.
Şunları at ya.
Ya bir demir çıksa karşıma var ya. Allah'ım lütfen demir çıksın ya Rabbim.
Şunları fırlat ya. Şunu şunları fırlat.
Tamam. Arkadaşlar bir saniyelik videoyu durduruyorum. yirmi iki dakikadır çekiyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar bizden. Hoşçakalın.